Merhaba arkadaşlar, Pinia hakkında konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi geçen çalışmamızda en son ne demiştik? Biz burada store'umuzda bulunan actions'ı component'lardan trigger ediyorduk, değil mi? Ancak bu component'lardan trigger etmek ayrı ayrı ekstra network isteklerine sebep oluyordu ve aynı kodu tekrar tekrar yazmak durumunda kalıyorduk. Bunun yerine biz ne yapacağız? Main nokta J S üzerinden ilgili actions'ı çalıştırıp bunu component bağımsız hale getireceğiz. Önce geliyorum, burada ne yapıyorum? Store'umuzu, ilgili store'umuzu import edeceğiz, değil mi? Geliyorum, import diyorum. Hangi store'du bu? Use bookstore'u import edeceğiz. Stores'un içerisinden bookstore nokta J S şeklinde importumuzu yaptık. Sonra geliyorum, bakın şurada ikonların altında hemen const Pinia diye bir değişken oluşturuyorum ve create Pinia metodunu burada çalıştırıyorum. Önceden dikkat ederseniz bunu app'te yapıyorduk. Sonra da şu Pinia'yı alıyorum. Use içerisinde parametre olarak artık Pinia'yı kullanacağım. Sonrasında Pinia Store'u oluşturduktan sonra ilgili actions almak için şöyle const book store şeklinde bir değişken oluşturdum. Bu değişken için use bookstore'a parametre olarak Pinia'yı veriyoruz. İlgili olan Pinia'yı ne yapmış olduk? Bookstore şeklinde bir değişken atamış olduk burada. Ve sonra da gelip bakın şurada diyorum ki bookstore nokta fetchbooks'u çalıştıracağım. Sonrasında dot then diyorum. Yani bu işlem tamamlandıktan sonra ok fonksiyonumuzu oluşturuyoruz. Ve süslü parantez içerisinde şuradaki kodun tamamını yerleştiriyorum. Yani buradaki uygulamamızın ayağa kalkması neyden sonra oluyor? Buradaki fetch books işlemi yapıldıktan sonra oluyor. Kaydediyorum. Peki artık bunu home view içerisinde nasıl kullanacağım? Created'ı siliyorum. Çünkü artık this fetch books'u buradan çalıştırmama gerek yok. Uygulama başlamadan önce çalıştı o zaten. Buradan sildik. Aynı zamanda artık şuradaki actions'a da, map actions'a da ihtiyacım yok dikkat ederseniz. Sonra geliyorum. Burada import ederken map actions'ı sildim. Kaydediyorum. Buradaki map state kalıyor. Neden buradaki map state kalıyor? Çünkü halen state içerisindeki güncellenmiş veriye ulaşmam gerekiyor, değil mi? O nedenle books ve isLoading'i olduğu gibi bırakıyorum. Geliyorum. Şöyle refresh edelim. Görmüş olduğunuz gibi halen verilerimiz ne yapıyor? Geliyor. Ne yapacağız bunun aynısını? Books View'de de yapacağız, değil mi? Bakın Books View'e de geldim. Burada zaten Actions'ı kullanmamışız. Yalnızca state, yalnızca map state'i kullanmışız. Burada otomatik olarak çalışması gerekiyor. Geliyorum. Books'a geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi kitaplarım geldi. Home'a dönüyorum. Kitaplar geldi.
Bize faydasını Networks'te görelim. Şurayı bakın temizliyorum bir. Tekrardan çalıştırıyorum. Kitaplar geldi. Books'a geldim. Herhangi bir network isteği yok. Tekrar Home'a dönüyorum. Bakın herhangi bir network isteğine gerek yok artık. Çünkü neden? Kitaplara artık ben uygulamam ayağa kalkmadan önce main nokta J S içerisinde çekiyorum. Tamam, buradaki sorunlarımızdan kurtulmuş olduk artık. Şunu bir kapatalım. Şimdi şunu unuttuk burada. Mesela biz dokümantasyonu açtık ama mesela bu yazdığım kodlarla ilgili referansları nereden alıyorum? Bakalım. Bakın şuradaki Get Started'a geldiğim zaman şurada bir state'e gelelim. Görmüş olduğunuz gibi define store metodunu kullanarak benim gibi ne yapmış? State'ini oluşturmuş burada. Map state ile ilgili bir veri var mı? Gelelim aşağıya. Bakın burada options A P I ile ilgili bir şey var. İlgili bilgilendirme var. Buraya dikkat. Çünkü biz buradaki halen daha çalışmamızda şimdiye kadar ne kullanıyoruz? Store'da da kullandığımız ne? Options A P I'yi kullanıyoruz değil mi? Options A P I'nin kullanımı bu şekilde. Bakın şuradaki örnekte ne yapmış? Map State Helper fonksiyonu kullanmış ve dikkat ederseniz aynen bizim gibi Map State'i computed içerisinde alıyor. Şurada ne yapmış derseniz Map State'i mesela biz burada direkt count ismiyle alıyoruz. Burada kendiniz de bir array obje haline getirip burada kendiniz belirleyeceğiniz bir ismi de kullanabilirsiniz. Bu şekilde ne yapıyorduk? Bu şekilde her zaman bizim elimizde dokümantasyon oluyordu değil mi? Bakın Actions'a gelelim. Actions'ı da burada yalnızca increment, yani şuradaki count'u bir arttırmak için oluşturmuş. Herhangi bir asynchronous bir actions değil mesela bu. Şöyle aşağıya gelelim. Biz options A P I ile ilgili neler var? Burada yine Actions'ın oluşturması. Şurada bakın component içerisinde setup kullanmadan, yani composition A P I kullanmadan şurada bize Map Actions'ı nasıl kullanacağımızı belirtiyor. Map Actions'ı nerede kullanmış? Şurada görmüş olduğunuz gibi Methods'ın içerisinde. Neydi kuralımız? Her zaman biz dokümantasyonu ne yapacağız? Dokümantasyonu elimizin altında bulunduracağız. Şimdi neye gelelim? Şurada Book Detail View şeklinde bir component'ımız vardı değil mi? Bu component ne yapıyordu? Tekil isteklerde bulunuyordu dikkat ederseniz. Uygulamamıza gelirsek şurada açıyorum uygulamayı. Yine inspect diyelim. Network'ümüzü açalım. Kitaplara geliyorum. Bakın şurada tekil kitabı açtığımda burada ne yapıyor? Onunla ilgili backend tarafına istekte bulunuyorduk değil mi? Ancak biz bu istekte bulunmamıza gerek yok. Neden gerek yok? E zaten bizim elimizde tüm kitaplar var. Bizim bir depomuz var ve o deponun içerisinde tüm kitaplar var. Biz bu tekil kitap için ayrıyeten backend'e istek atmamıza gerek yok. O depomuzdaki kitaplardan ilgili olanı seçebiliriz. Ne yapacağız burada? Ne kullanacağız? Dikkat ederseniz ben burada diyorum ki bizim elimizde bir veri var ve o veriden biz bir tanesini alacağız. Herhangi bir şekilde var olan Verinin tamamını manipüle etmek gibi bir işlem yapmayacağız burada, değil mi? İşte bu tarz işlemler için biz neyi kullanacağız? Getters'ı kullanacağız. İşleme geçmeden önce bir dokümantasyonu okuyalım yine. Bakın, gelelim Pinia dokümantasyonuna. Şurada Getters'ı açalım. Burada ne yapmış dikkat ederseniz count var ve burada yaptığı yalnızca count'u iki ile çarpmak. Burada count'u iki ile çarpmak demekten kastımız şu değil. Var olan state'i değiştirmekten değil de o state'ten türetilmiş bir veri almak. Peki bunu Options A P I ile nasıl kullanacağız? Geliyorum bakın aşağıya, direkt dokümantasyonu okumak. Gerçekten herhangi bir şekilde kinaye yapmıyorum burada. Pinia'ya ilk çalıştığımız zaman geliyorum bu şekilde var olan örneklere bakıyorum. Nasıl kullanılır şeklinde araştırıyorum. Başka bir şey yok aslında burada. Çünkü daha önce de söyledim. Dediğim gibi herhangi bir kaynağa baktığınız zaman sanki o kaynakla doğmuş gibi anlatma gafletinde bulunuyoruz bazen. Ama öyle değil. Dediğim gibi dokümantasyon okumak zaten bir zaman sonra neyin nerede bulacağın konusunda daha tecrübe kazanıyorsunuz ve daha hızlı ulaşıyorsunuz. Bakın şurada hemen use which options A P I diyor. Getters'ı oluşturmuş burada. Component içerisinde setup kullanmadan without setup'a bakıyorum ben. Bakın şurada dikkat ederseniz Getters'a ulaşmak için computed içerisinde map getters diye bir şey kullanmamış dikkat ederseniz. Ne ile ulaşmış Getters'a? Map state yardımıyla uğraşmış. Biraz yukarıya bakalım. Setup'ta bakın dikkat ederseniz Composition A P I'de Getter'a ulaşmak için herhangi bir şekilde bir helper fonksiyon kullanılmamış. Ama biz ne yapacağız? Map state'i kullanacağız. Çünkü dokümantasyon bize bunu söylüyor. Senaryomuz ne peki? Senaryomuz şu. Biz store'umuzda bir tane getter oluşturacağız. Yalnız bu getter'ın şöyle ekstra bir özelliği bulacak, olacak dikkat ederseniz. Ne bu özellik? Biz bir şekilde ne yapmamız lazım? Buradaki I D'yi, yani hangi kitabın detayına gitmek istiyorsak ulaşmak istediğimiz I D'yi bir şekilde getter'a göndermemiz lazım parametre olarak. Aslında biraz önce dokümantasyonda okuduğumuz şeylerden tek farkı onu yapacağız. Önce getter'ımızı oluşturalım. Bakın geliyorum Bookstore'un içerisinde. Burada genelde state, getters ve actions şeklinde ilerliyorum ben. Getters diyorum, iki nokta üst üste. Açtım süslü parantezimi. Şuraya virgülünü de unutmayalım. İlk oluşturacağımız getter'a bir isim verelim. Buna şöyle selected book şeklinde bir isim veriyorum. State'i alacak bu getter ok fonksiyonun içerisinde. Sonracığıma return diyorum. Neden return diyorum burada? Getter aslında neyin muadiliydi? Component içerisindeki computed property'nin muadiliydi, değil mi? Computed property'nin özelliği neydi? Bir değer return etmesiydi. State'ten türetilmiş bir değer. Bakın türetilmiş diyorum dikkat ederseniz. Yani state'ten üretilmiş bir değer. Herhangi bir şekilde değiştirilmiş, modifiye edilmiş bir değer değil. Return dedim. Yalnız bu return'ün içerisinde yine ok fonksiyonumuz I D diye bir parametre alacak.
Neden bu parametreyi alıyor? Tekrar söylüyorum. Çünkü biz burada detaylara girdiğimiz zaman uygulamamızda hangi kitabın I D'si olduğunu nereden anlıyorduk? Şuradaki route'daki linkten anlıyorduk, değil mi? O linki parametre olarak gönderelim ki burada state'te bulunan kitaplardan hangisi olduğunu çıkartılabilsin. Çıkartılabilsin. Diyoruz burada state nokta books nokta find diyorum. Neyi bulacaksın arkadaşım? Kitabı bulacaksın. Bu kitap hangi kitap olacak? Book nokta underscore I D'si neye eşit olacak? Burada parametre olarak gönderdiğimiz I D'ye eşit olacak. Bu underscore I D nereden geldi? Çünkü bizim MongoDB'de neydi? I D'lerimiz dikkat ederseniz underscore I D şeklindeydi. Dönelim kodumuza. Bu şekilde ne yapmış olduk? Getters'ımızı tamamlamış olduk. Şimdi ilgili component'a gidelim. İlgili component'a ilk yapmamız gereken şeyler neydi? Hemen bakın, şuradaki home view'de gibi şunları import edecektik dikkat ederseniz. Ctrl C ile seçtim. Book Detail View'de section header'ı import ettiğimiz yolun altına store'umuzu ve map state helper function'ımızı import ettik. Map actions'ı niye import etmedik? Çünkü biz burada neyi alacağız? Getters alacağız, değil mi? Getters için de Getters adını nereden ulaşıyorduk? Map state'e ulaşıyorduk. Bunu nereden biliyorduk? Dokümantasyondan biliyorduk. Döndük kodumuza. Önce computed içerisine geliyorum bakın. Bir kere şurada bulunan async fetch a book'u yorumu alalım. Bunu kullanmayacağız çünkü. Sonra da şurada methods'ın altında computed diyoruz. Computed'da üç nokta map state. Map state'in ilk parametresi neydi? Store'umuzun kendisiydi. İkinci parametremiz ne olacak burada? Getters'ın ismi olacak. Getters'ın ismi neydi? Şuradaki selected book'tu. Selected book'u aldım, yapıştırdım. Artık ne yapabilirim? Bu getters'a ulaşabilirim, değil mi? Şimdi önceden ne yapıyordum? Metot içerisinde şurada fetch book'u çağırıyordum. Şimdi başka bir metot oluşturacağım. Bu metot ne işe yarayacak? Bu metot tabii ki backend tarafına herhangi bir istek yapmayacak. İlgili getters'ı çalıştıracak. Buna ne diyelim? Şöyle select book diyelim bu metodumuzun altına. Ne lazım bize? I D lazım, değil mi? Parametreden I D'yi şu şekilde alıyorduk zaten. Hemen bunu kopyalayıp yapıştırıyorum. Sonra bu I D ne yapacak? Bizim this nokta selected book'u book'u yani getters'daki selected book'u şuradaki çalıştıracak. Geliyorum buraya. This nokta selected book'u çalıştıracaksın sen. Parametre olarak da şuradaki book I D'yi kullanacaksın. Sonra da ne yapıyormuşuz burada? Bir tane loading'imiz varmış. Onu false'a çeviriyormuşuz bakın. Geliyorum şuradaki hemen. Bunun yaptığımız işlemle alakası yok. Yalnızca daha önce yazdığımız kodla tutarlı olması açısından. Yukarıda bir yerde v if v else mi kullanmışız hatırlamıyorum. Evet, şuradakini v if ve v else kullanmışız dikkat ederseniz. Buradaki v if ve v else'i de bakın benim home view'de kullandığım şurada spinner yapısını kullanabilirsiniz. Hatta şu şekilde de olabilir, değil mi? Bunu böyle ayrı ayrı yazacağımıza şunu ayrı bir component haline de getirip kullanabilirsiniz. Artık o tarafları size bırakıyorum. Defalarca yaptığımız şeyler çünkü. Dönelim burada. Getter'ı çalıştırdık. E peki buradaki select book metodu nasıl olacak? Bir şekilde burayı açtığımız zaman bu metodun çalışması gerek, değil mi? Onu da created'da yapacağız. Bu kez fetch a book değil de this nokta şuradaki select book'u çalıştıracak. Kaydediyorum. Geliyorum. Uygulamamıza geldik. Şöyle bir refresh ettik. Kitaplar geldi ama burada tekil kitabımızı göremedik. Neden göremedik? Bakalım. Şurayı bir temizleyelim. Şöyle bir home'a gelelim önce. Yok, home'da da kitaplar yok. Neyi bozduk? Geldik, konsolda ne yazıyormuş? Properties of null şeklinde bir şeyler söylüyor. Hayır alamet değil. Refresh ediyoruz. Kitaplar geldi. Sanırım daha önceden kalan hatalar onlar. Geldik. Kitaplara geldim. Tekil kitabı açtım. <laughs> Yok, daha önceden kalan hatalar değilmiş. Ne diyor burada? Book Detail View'de sanırım hatayı anladım da size de göstereyim. Şurada diyor ki arkadaşım, sen burada kitabın title'ına uğraşmaya, ulaşmaya çalışıyorsun ama diyor şuradaki kitap ne? Ben onu bilmiyorum diyor. Dönelim kodumuza. Biz ne yaptık? Burada ilgili getter'ı çalıştırdık ama bu getter'ı, yani şuradaki seçtiğimiz kitabı bir şeye eşitlemedik, değil mi? Bu ne olması lazım? Buradaki şuraya baktığın zaman kitabın kendisi olması lazım. Yani şu datada null olan kitap. Yani buradan geliyorum arkadaşım, diyorum ki this nokta book artık şu getter'dan gelen selected book olacaksın sen. Kaydediyorum tekrar. Geldik. Home'a geldik. Şuraya bir refreshliyoruz. Kitaplar geldi. Books'a geldik. İkinci sayfayı açtık. Daha doğrusu ilgili kitaba tıkladık. Herhangi problemde ne yapmıyoruz? Karşılaşmıyoruz. Şöyle yapalım isterseniz. Network tabını açalım. Şuradan Home'a gelelim tekrar. Refresh ediyorum. Kitaplar geldi. Tek bir network isteğiyle. Books'a geliyorum. Herhangi bir ekstra network isteği yok. Book'a tekrar, Home'a tekrar geri dönüyorum. Kitaplara tekrar geldim. Tekil kitaplara geldim. Bakın artık herhangi bir şekilde ekstradan network isteği ne yapmıyorum? Göndermiyorum. State'imi belirledim. O state'i actions yardımıyla güncelledim. Getter yardımıyla bana lazım olan bir veriyi alıp kullandım. Bu çalışmanın konusu bitti ancak burada bir şey üzerine daha konuşacağım. Böyle bir hafif yan ders şeklinde. Şimdi şurada arkadaşlar Vue Style Guide diye bir doküman var. Yine önceden bahsettim mi diye hatırlamıyorum açıkçası. Burada önerilen essential, yani temel kurallardan bir tanesi Component isimleri için arkadaşlar multi-word, yani birden daha çok kelimeden oluşan component isimleri öneriyor. Peki neden? Nedeni de şu arkadaşlar. Şimdi tüm H T M L elementleri tek kelimeden oluşuyor. Buradaki component isminin de H T M L elementiyle veya gelecekte belirlenecek olan H T M L elementiyle çakışmaması için bu şekilde iki isimden oluşan isimler öneriliyor. Ancak koda geldiğimiz zaman bakın geliyorum şurada Components'la Widgets'e dikkat ettiğiniz zaman şuradaki carousel arkadaşlar ben tek kelimeden oluşan bir component ismi kullanmışım. Bu dediğiniz gibi aslında herhangi bir şey engel değil ama ne yapalım? Bunu iki isme çeviriyorum. Hemen geliyorum bakın şurada carousel'i rename diyorum. Buna carousel widget şeklinde bir isim verdim. Şuradaki carousel'i de kopyalayayım. Nerede kullanmışız bunu başka? Tabi bu şekilde olduğu zaman class isimleri de gelecek. Match case'e tıklayalım şurada. Bootstrap taraflarını falan boş verin. Biz nerede kullanmışız aslında bunu? Home View'da kullanmışız değil mi? Bakın Home View'u açıyorum. Şurası artık carousel değil de ne diyelim buna? Carousel widget diyelim. Artık dosya ismimiz de carousel değil, carousel widget oldu. Şuradaki component ismini carousel widget'e çevirdim. Ve burada da component'ı kullandığımız yere gelirsek bunu da şu şekilde carousel widget'e çeviriyorum. Ve herhangi bir problem kalmaması lazım. Kaydediyorum burada. Gelelim. Uygulamamızı açtık. Ana sayfada şöyle bir refresh edelim tekrar. Görmüş olduğunuz gibi carousel'de herhangi bir problem görünmüyor. Bunu düzenledik. Başka bir düzenleme daha yapacağım burada. Neresi o? Bakın şurayı bir silelim. Dosyalara dönelim. Bir dosya daha gözüme çarptı. Şuradaki pagination. Pagination'ı yine widgets'ın içerisine alıyorum önce. Yerini değiştiriyorum bakın. Dosya ismi olarak pagination'ı rename diyorum. Şöyle pagination widget şeklinde değiştirdim. Şurada bakın component ismini değiştirmeyi unuttuk. Carousel'de. Buranın ismini pagination widget dedim. Carousel'de de şurada carousel ismini carousel widget şeklinde değiştiriyorum. Pagination'a geldik. Burayı da kaydedelim. Pagination'ı nereden nerede kullanmışız? Şuraya hemen pagination şeklinde aratalım. Books View'in içerisinde kullanmışız. Burası ne olacak? Pagination widget olacak. Components'ın içerisinde değil artık. Bu nerede? Dosyalarımıza bakalım. Components widget'ın içerisinde. Bakın Components'ın içerisinde widgets'ın içerisindeki pagination widget olarak güncelledim. Component ismini güncelledim. Şurada da kullandığım component ismini güncelledim. Kaydediyorum. Herhangi bir çatlama patlama görünmüyor. Geldik. Şurayı bir refresh edelim tekrar. Tıklayalım ikinci sayfaya. Geri dönelim.
Herhangi bir şekilde bir problem ne yapmıyor? Göze çarpmıyor. İkinci sayfaya geldik. Birinci sayfaya tekrar döndük. Bu şekilde de ne yapmış olduk? Tek kelimeden oluşan component ismini güncellemiş olduk. Aslında şurada görmüş olduğunuz gibi mesela navbar'ı da küçük harflerle yazsaydık onu da düzenlememiz gerekecekti ama burada zaten iki kelimeden oluşacak şekilde oluşturmuşuz. Başka eksik bir şey görünmüyor. Zaten burada view'lerin hepsini iki ve daha fazla kelimeden oluşturmuşuz. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.